Merhabalar. Şöyle dursun. Deminki saksıları hazırladığımın birkaç dakika sonrası. Onları muhtemelen bugün, yani normal çektiğim gün yayınlayacağım. Bunu da bir ertesi gün yayınlayacağım. Çünkü öbür türlü baktım ki çok uzun olacak. Çok uzunlarda muhtemelen sıkılıyorsunuzdur. Bunu ama deminki gibi parça parça değil de birlikte dikelim istedim. Beni biliyorsunuz artık, öğrendiniz. Önceden kafamda bir şekil yerleştiriyorum. Şöyle bir şekil yerleştirdim. Şimdi unutmazsam inşallah bu şekilde dikmeye devam edeceğim. Bak şunun kuru yapraklarını, şeylerini, çiçeklerini almayı unutmuşum. Her yerini temizledim ama bunu unutmuşum. Bunu temizleyerek Bismillah deyip başlayalım. Şunu ben bir şuralarını bir alayım. Çiçeğin alt yaprakları kurumuş. Kendi kendime güya size gösteriyorum ne yaptığımı. Ama kucağıma çekmişim. Şunu da alayım. Evet. Şu yaprağı da alalım. Tamam. Şurada da bir tane kuru yaprak var. Çiçeklerin yaprakları kurumuş. Altlarını temizledim. Şimdi aklımdaki şekle göre dikim yapmaya inşallah başlayacağım. Benim olmazsa olmazımı alayım. Şuradan başlayalım. Şöyle küçük bir delik. Evet. Artık beni öğrendiniz. Bunları böyle sabitleyene kadar şey yapıyorum. Sonrasında boş yerlerine toprak dikerim. Şurada bir arkadaş var. Şurada çok güzel köklenmiş ama kuru kökler var şuralarda. Onları bir keselim boşuna. Zaten kendi güzel köklenmiş. Size göstermeyi gene unuttum. Kuruya köklerini alayım. Tabii hepsini değil, bitkiye zarar vermeyecek şekilde. Allah'ım size bir şey göstereceğim. Bir saniye. Tüh, gösteremedim. Geç kaldım, son anda fark ettim. Bir saniye <laughs> tekrar. Ne yazık ki gösteremedim. İkinciye de yetişemedim. Bizim burada atla geziyorlar bazen arkada. Ankara'da Eryaman'dayım diye, Eryaman'dayız diye söylemiştim. Hipodrom Batıkent'te hipodrom var. Oraya aslında yakınız biz Eryaman olarak. Arada burada gezdiriyor arkadaşlar. Atla geziyorlar. Tık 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 nal seslerini duydum. Bir şey yapayım dedim ama uzaktaydı. Bir de file olunca netlemek için vaktim kalmadı. Bir denk gelirsem gösteririm. Neyse şunu temizliyordum değil mi ben? Temizlemişim yeterince. Ha, bir de yavrulamış. Mini minnacık bir yavrusu var. İnşallah onu toprağa gömmem. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Tekrar şöyle. Gene kafamı sokmuyorum değil mi? Sokmuyorum. Öğreneceğiz. Öğrenecek ablalar, öğrenecek. Minnak Nazan öğrenecek. <laughs> Evet, çok minnak, evet. Ay güzel oldu bu be. Hoşmuş. Neyse. Evet. Şu arkadaşlar dikeceğim şimdi sağlı sollu. Birbirlerine benziyorlar ama tabii isimlerini attım. Şu şampanya türü de, bu da muhtemelen bir şampanya türü. Bir de şu arkadaş var. Bu üçü birbirine benziyor. Şimdi fikir değiştirdim. Şampanyayı buraya alacağım. Bu iki birbirine benzeyen arkadaşları sağlı sollu dikeceğim. Evet. Aa durun. Gerçekten bu sefer gördüm. Ay çok kötü çıktı. Görüyor musunuz ya? Demin koşturuyordu, çok güzel. Biraz şunu çekeyim. Yani ben çok <laughs> heyecanlandım. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Gördünüz mü tırıs tırıs gitmesini ayaklarının? Maşallah ya. Mükemmel bir şey. Ay ay ay, ayaklarının güzel tırıslığına. Ağacın arkasında kaldı. Gidiyor. Olduğu yerde tırıs bindir yürütüyor.
O kadar uzakta ki şu an en az 100 metre, belki de daha fazla vardır. Mümkün olduğunca zoomlayarak çekmeye çalışıyorum. Ay güzellik. Maşallah. Evet. Oy kurban olurum. Neyse artık bitireyim. Turist, yani şimdi onun turist gidiyor. Uzak, iyice de uzaklaştı, görünmüyor zaten. Of, at peşinde <laughs> koşacağım derken <coughs> sizi de yine şoka soktum sanırım. Şimdi ben bunu bir durdurayım. Tekrar ayar yapacağım. Zaten çok kolay ayar yapabiliyormuşum gibi. Bir de at peşinde koşacağım derken ayarımı da iyice bozdum. Videoyu parçalı parçalı ekleyeceğim mecbur. <laughs> At görmüş masum şehirli edasıyla at peşinde koştururken neler yaptım bilmiyorum. <laughs> Umarım çok saçma sapan bir şeyler çıkartmıyorumdur ortaya. Ay ama çok tatlıydı. Şunu şu alt yapraklarını alayım diyorum. Ne diyorsunuz biraz? Yık ya. İki tanesini alayım. Evet, iki tanesini aldım. Bunu buraya. Bu sefer çok dürtüşlemeden dikmeye çalışıyorum. Oturacaklar bunlar. Daha büyük oldukları için. Köklenmeleri de güzel olmuş şu ana kadar. Daha da olacaktır. Son şimdi bu iki arkadaş. Onları da şöyle dikmek istiyorum. Evet. Hadi bakalım. Yuvasına bunu oturtalım. Şöyle alttan da biraz şey yapayım. Bunlar daha büyük oldukları için hani sonradan sıkıştırma amaçlı toprak eklemem de kolay oluyor. Ay çok heyecanlandım ama. Daha önce de birkaç sefer görmüştüm. Fotoğrafını falan çekmeye çalışmıştım ama şu an denk gelmesi çok hoşuma gitti.
Umarım beğenmişsinizdir yani. Ne saçmalıyorsun bize ne dememişsinizdir diye umuyorum. Değil mi bu videoların hani tamam YouTube'da paylaşmak için çekiyorum şu an. Orası tamam ama birazcık da kendime ilerleyen yıllarda anılar olsun diye de çekiyorum. Diyorum ya, çok hoşuma gitti. Ay, bunu ben dikmiştim, unuttum diktiğimi. Lap diye aldım. Neyse tekrar dikerim. Zaten demek ki dikememişim ki diye değer değmez elime geldi. Neyse. Bu da böyle yaptık. Gene kafamı çekmiyor muyum? Yok, çekmiyorum bu sefer, daha iyi. Hadi bismillah. Şöyle düzeltelim. Evet. Bu gibi durumlarda işte toprağa şey yaparken biraz kafamı sokuyorum anladığım kadarıyla. Neyse. Gel bakalım şampanyacık, seni bir daha dikelim. Ben de sanki kocaman gövdesi varmış gibi yani. Kuyu açtım, su çıkartacağım aşağıdan. Kendi kendilerini sulayacaklar. Ay ne güzel olur. Her şeyi çok seviyorum. Sulama işinden pek haz etmiyorum biliyor musunuz? Evet. Bu sefer oturttum. Lıpırt diye de çekmeyeceğim inşallah YouTube. Şunu da şöyle düzleyelim. Evet. Yani ne diye başlayıp ne diye devam ettiğim bir video oldu ama oluyor ama umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi bu arkadaşları da buraya dikeceğim. Evet, bu renkleri bunların çok hoşuma gitti ya. Böyle turuncumsu pembe damarları var. Soluk değişik bir renk skala şeyi var bunun. Şimdi bu arkadaşı nasıl yapalım? Evet, böyle güzel oldu. Minnacık gövdesiyle şöyle otursun bakalım bu kız. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Sanırım önce bu videoyu paylaşacağım. Evet. Hani başında dedim ya demin, bugün birkaç tane saksı dikimi yapıyorum.
Onları sırayla paylaşacağım. Öbür diktiğim, önce diktiğimi önce paylaşacağım demiştim size. Ama at gördüm. <laughs> Atı da videoya alabildim ya. O yüzden bence bu videoyu önce paylaşayım. Paylaşacağım gibi geliyor yani bana. Ayarlayabilirsem eğer öyle yapmayı düşünüyorum. Ay şuna da bir küçük şey ayarlamadım bir türlü. Ya koca kovadan almaya uğraşıyorum. Şu kadarcık kürekle dev gibi kovadan toprak almaya uğraşıyorum. Ya da normal küreye doldurup doldurup. Yani bir arada saçmalıyorum ama ona da bir tane şöyle küçük saksı hazırlayayım. O da elimin altında dursun. Evet, şimdi bu arkadaşı da dikelim. Oynuyor bak. Bak bu oynuyor bu. O hiç. Bırak da otursun değil mi? Kendi kendine bir köklensin de garip otursun. Niye çekeliyorsun? Allah'ım Rabbim. Tövbe estağfurullah. Şey gibi ha. Sürekli çocuklarına yemek yedirmeye çalışan anneler vardır ya. Rahat bırakmazlar. Ya bırak çocuk acıkınca yesin. Benimkiler de köklenince kendiliğinden toprağa tutunsunlar. Bırak. Sen onları toprakla buluştur. Ne dürtüp duruyorsun acaba garipleri? İsyan edecekler, evi, yuvayı terk edecekler bebelerim. Evet, bunu da buraya. Evet, güzel. Güzel. Sanırım bu saksı benim tahminimden biraz boş kalacak. Sonrasında oraya buraya da bir şeyler herhalde dikerim ben. Biliyorsunuz boş sevmiyorum. Böyle sıkış sıkış olsunlar seviyorum. Evet. Şuraya biraz toprak. Güzel oldu. Şöyle üstüne dökmüşüm toprağı. Evet. Bu da böyle. Sıkılıyor musunuz lan böyle minnak minnak boğuşurken bilmiyorum. Ah, bunun gene şey kalmış burada. Sanırım bunu şöyle dikip Nereye koydum ben? Şuradan galiba ben bunlara takviye yapacağım. Şu minikleri. O yüzden bunu böyle içeriye doğru dikebilirim. Evet. Şunları bir dikeyim. Şu araları, boşlukları da miniklerden yerleştiririm. Dikerim. Bunun kısa gövdeliler aslında, evet dediğim gibi yani yanlış bir kelime kullandım ama doğru oluyor sanki. Yani dikmiyoruz da yerleştiriyormuşuz hissi veriyor. Çünkü koyuyoruz yani şuraya işte ama. Heh, güzel. Şimdi şu iki pembe kızı şöyle dikelim. Evet. Bu sarı kızı da buraya dikeceğiz. Ama şöyle biraz almalıyız. Evet. Önce şu sarı kızı dikelim. Ay. Oy sarı kız, oy sen nasıl dikileceksin? Bence şu yapraklarını alayım ben senin. Oy düşme yahu. Evet, şunu da alayım. Sarı kızın bütün sarı yapraklarını yoldum, kaldı yeşil garibim. Olsun, o şeyinde, genlerinde olduğu için benim elimde ölmezse sararır tekrar. Bunu böyle dikeceğiz. Toprakla besleyelim. Taşlı toprakla dikim yapmak daha kolay oluyor. Daha çok oturtabiliyorsunuz. Ben Nimet'in toprağı diyorum da çok güzel ama benim açımdan biraz yumuşak geldi. Ben içine biraz lav taşı ve şey ekledim. Ama şu yuvarlakların adı neydi ya? Kil bilyesi ekledim. Ama az eklemişim. Bir de birazcık zeolit, şu zeolit deniyor işte, bir minik bir taş var ya, beyaz. Beyaz beyaz. Şimdi devireceğim. Ondan eklemiştim ama yani bu seferkine sadece şu lav taşıyla şey ekledim. Pardon. Kil bilyesi, zeolitim kalmamış. Ondan alırım. Biraz ben taşlı toprakla rahat ediyorum aslında. Yanlış muhtemelen çünkü bunların şey yapması güzel. Burada daha güzel köklenirler, daha güzel yerleşirler ama işte herkesin de alıştığı bir şey var ya.
Şimdi bu pembe kızları buraya dikelim. Bunu buraya. Bunu da hemen yanına. Evet. Şimdi şu küçüğü bir şey yapalım. Dikelim önce. Evet, şuradaki bir yaprak fazlalık. Bu da fazlalık. Bunu da alayım. Şimdi bunu böyle buraya dikelim. Bak bunun güzel dikilmesi kolay olacak. Gövdesi var çünkü. Şunu artık alayım. Şunu ortalayayım. Şöyle sıkıştıralım. Zannediyorum. Nerede kapandı bilmiyorum. Bir mesaj geldiydi. Herhalde o mu kapattı anlamadım. İnşallah çok uzun süre olmamıştır. Artık yapacak bir şey yok. Çarpmış olabilir miyim diyeceğim. Çarpma ihtimalim yok. Dediğim gibi ters taraftayım. Şimdi şurayı da yaptık. Evet, şimdi şuradaki boşluğa iki tane minnak bulmak istiyorum. Şu iki minnak. Ay. Güzel oldular ama azıcık burayı toprakları yükselteyim ki şey yapabilsinler. Bak şurası hoşuma gitmedi. Evet, buraya biraz toprak dökmek lazım. Benim küreğim. Evet, bunun da daha iyi oldu. Evet. Böyle oldu içmesinde. Tamam. Çevireyim şurayı da. Evet, bu da içmesinde ama burayı birazcık yaprağın üstüne çok fazla getirdim. Temizleyeyim bunu. Temizlerim şimdi orayı. Evet. Cem ablam derdi depikle gitsin. Cem abladan bir sürü şey öğrendim ama o depiklemeyi öğrenemedim. Fıtratımda yok öylece depi vereyim de kendiliğinden güzelce olsun hissiyatı. Onun saksılarını hatırlıyorsunuzdur. Çok güzel oluyordu. Hala da öyleler de. O diğer paylaşımlar zamanı kadar hızlı paylaşımlarımız yok artık. Buraya toprak koymak için şurada şunu bir alayım.
Ondan sonra kullanırız. Şöyle. Evet. Oldu diye düşünüyorum. Şimdi bu iki küçüğü buraya dikeceğim ama şurada da bir boşluk var. O benim gözüme batıyor. Oy bak bak. Al sana gözüme batmak. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bunu tekrar dikelim. Allah bak yaprak seni de kopartırım, haberin olsun ha. Yok bu saksı bugün bitmeyecek, ben size diyeyim. Fenalık geçireceksiniz. Niye böyle oldu bilmiyorum. Küsmüş olabilirler ha, bunları bırakıp atın peşine koştum diye. Darıldınız mı kızlar? Darıldı galiba benim kızlar. Bana ne bana ne dikilmeyeceğiz işte, sen git de atına bak diyorlardır. Galiba bana. Ata da bakarım, size de bakarım kuzularım. Bak oraya bir tane taş parçası girdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu yerleştirdik. Hiç onu dürtmeyeceğim. O çünkü kendi oturur artık. O minik çünkü o. Bu arkadaşı da böylece buraya boşluğa yerleştirelim. Evet. Hoş oldu be. Gene kafamı soktum değil mi? Ay buralar çok boş kalmış ya. Biraz daha dürtersem vallahi koşa koşa gidecek bitkiler. Bakayım. Şurada çok minik bir arka. Of vallahi bu videoyu nasıl çektim bilmiyorum ha. İnşallah arada kesiliyor bu arkadaşları da buralara diktim. Umarım güzel oluyordur. Yani video düzgün oluyordur. Solucanları dikiyorum buralara. Yani dikmeye başladığımdan beri kayıtta mıyım değil miyim bilemedim. Bu niye böyle şey yapıyor. Gördünüz mü verigata bu. Şöyle diktim. Ondan sonra şöyle şu kardeş.